Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine maskülen takım elbise parfümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsterseniz sözü daha fazla uzatmadan hemen listeye geçmek istiyorum. Çünkü çok fazla parfüm var. Çok süreyi uzatmak istemiyorum arkadaşlar. İlk parfümümüz çok tanıdık bir parfüm. Bütçe dostu bir vetiver parfümü. Lalique Encre Noire. Encre Noire biliyorsunuz piyasadaki en meşhur designer vetiver parfümlerinden ve popüler olmasının sebeplerinden biri fiyatına göre kaliteli olması ve kullanışlı olması arkadaşlar. İçinde hiç tatlılık olmayan tamamen aromatik bir parfüm. Hafif karanlık dumansı bir yapısı da var vetiverden gelen. Biraz da biraz da servi ağacı yaprağı arkadaşlar. O da yeşil dumansı bir hava katıyor parfüme. Performansı çok iyi değil. Ortalamaya yakın bir performansı var ama fiyatı uygun olduğu için bolca üzerinize sıkabilirsiniz. Tam bir takım elbise parfümü ama daha çok baharlık ve yazlık kullanıma uygun bir parfüm. Kışın sönük kalabilir. Listemizin ilk parfümü Lalique Encre Noire. Daha ayrıntılı bilgi istiyorsanız parfümün ayrıntılı videosu da mevcut arkadaşlar. Arayıp bulabilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden ikinci parfüme geçmek istiyorum. İkinci parfümümüz Micallef markasının Royal Vintage'ı arkadaşlar. Bunun da ayrıntılı videosunu yaptım. Bu parfümün özelliği Creed Aventus'a çok benziyor olması ama asıl bu parfümü takım elbise parfüm yapan yani diğerlerinden. Çünkü Creed Aventus daha günlük kullanıma uygun bir parfüm. Bu da yine günlük kullanıma uygun ama daha Aventus'un maskülen hali arkadaşlar. Bunda çam notası, servi notası, yeşil, maskülen, e, erkeksi notalar kullanmışlar. Daha parfüme karanlık, sert, maskülen bir hava katmış. Creed Aventus'a göre performansı da iyi. O yüzden Creed Aventus ve benzerler arasında listeye bir tek bunu koydum. Çünkü arasında aralarında en masküleni bu arkadaşlar. Aslında Club de Nuit Intense'i de kullanabilirsiniz. O da maskülen bir havası var. Normal Creed'e göre daha az meyveli, daha keskin bir notası var. Keskin bir havası var ama bu kalite olarak, performans olarak hepsinden daha iyi arkadaşlar. Daha yeşil, daha aromatik, daha otuz yaş üstüne hitap eden bir Aventus versiyon olarak bunu kullanabilirsiniz. Tam bir takım elbise parfümü. Mutlaka deneyin derim. Mevsim olarak da yani dört mevsime uygun bir parfüm arkadaşlar. Ama daha çok bahar parfümü. Ama biliyorsunuz bahar parfümleri diğer videolarda da bahsettim. Bahar parfümleri genelde hem yaza hem kışa uygun olabiliyor. Joker parfümler oluyor. Çünkü ne çok ferah ne çok ağır parfümler oluyor. O yüzden bu parfümü dört mevsim kullanabilirsiniz. Micallef Royal Vintage. Bu bendeki eski şişesi, yeni şişeleri dört köşe halinde. Farklı bir şişe tasarım var. Araştırdığınızda farklı şişelerle karşılaşırsanız bunu, bunu da not olarak göz önünde bulundurun.
Diğer parfümümüz bir Amouage parfüm arkadaşlar. Bu video serisindeki en baharatlı parfüm, en sıra dışı parfüm ve kullanması çok zor bir parfüm. Ama yine de çok karizmatik bir parfüm arkadaşlar. Opus yedi. Opus yedi zaten bu Opus serisinde e, tek siyah şişesi olan parfüm bu. Zaten kokusu hakkında bilgi veriyor. Parfümörü ilginçtir ki designerların kralı olarak bilinen Alberto Morillas'ın parfümü. Demek ki arkadaşlar parfümörlere fırsat tanındığı zaman böyle sıra dışı niş parfümler de üretebiliyorlar. Sadece Acqua di Gio ya da <laughs> Jeremy'nin Office for Men değil. Yani bu tarz parfümleri kullandığınız zaman o parfümörün neler yapabileceğini görebiliyorsunuz. Bu da parfümörün en sıra dışı parfümlerinden biri Amouage Opus yedi. Arkadaşlar bu parfümde çok ilginç notalar var. Notalara şöyle bir göz atarsak. Parfümde çok keskin yeşil notalar var arkadaşlar. İlk, ilk sıktığınız zaman o deri notasıyla birlikte, o arkadan gelen odunsu ud notası, sandal ağacıyla birlikte çok keskin yeşil notalar var. Galbanum denilen bir çiçek notası var arkadaşlar. O çok yeşil, otsu bir hava katıyor parfüme. Ama asıl yeşil notayı veren Nagarmotha, Cypriol Oil diyorlar. Nagarmotha çok keskin, biraz palmiye ağacının yapraklarını da andıran bir yap-, yapraklı bir bitki. Çok keskin yeşil bir aroma veriyor parfüme. Biraz daha marihuana kokusunu da andıran bir hava var ama marihuana biraz daha dumanlı bir kokusu var. Bu o kadar dumanlı değil. Daha yeşil keskin bir nota. Deri notası var. Temel notalarda çok doğal, kaliteli bir ud kullanmışlar ama ud çok aşırı ağır baskın değil. Parfümde diğer baskın notalar kakule ve fenugreek diyorlar. Fenugreek'in Türkçesi arkadaşlar çemen. Yani yanlış duymadınız. Türkiye'de milletin kokusundan en çok korktuğu, nefret ettiği parfüm bunda notalar kullanmış. Çemen notası çok keskin, çok belirgin bir nota bu parfümde. O yüzden çok sıra dışı bir parfüm. Ama diğer notalarla birleşince çok karizmatik bir hava katmış parfüme. Çok baharatlı. Biraz kimyonu da andıran bir havası var. Kimyon kokusunu da andırıyor. Zaten çemen biliyorsunuz karışık bir baharat. Sadece tek bir baharattan oluşmuyor. Bunda o, nasıl diyeyim size, biraz köfte harcını da andıran bir koku da var içinde. Garip gelebilir ama diğer notalarla birleşince o biraz hafiften amber notasıyla, misk notasıyla falan parfüm çok dengelemişler. Parfümde daha fazla zaten Amouage'ın biliyorsunuz reçine parfümleri üretiyorlar. Genelde her parfümde az da olsa o reçineler kullanıyor. Biraz reçineli, dumansı hava da var. Ama çok acayip. Şimdiye kadar denediğim en sıra dışı parfümlerden. Bu tarz sıra dışı riskli parfümleri seviyorsanız doğallık ve kalite hissiyatı Amouage'da çok yüksek derecelerde. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Çok maskülen, asla içinde tatlı barındırmayan sert, ciddi bir parfüm. Yani Bu parfümü kullanmak için kendi tarzınız olmalı. Biraz koyu renk, takım elbise ya da bilmiyorum daha koyu deri, koyu siyah tişört, böyle her kıyafete gidecek bir parfüm değil. Çok koyu bir parfüm, çok koyu baharatlı bir parfüm. Sıra dışı parfümlerden hoşlanıyorsanız Amouage Opus yediyi mutlaka deneyin diyorum. Tam bir maskülen parfüm arkadaşlar. Sıradaki diğer parfümümüz Nasomatto'nun Baraonda'sı. Baraonda biliyorsunuz arkadaşlar, zaten şişe tasarımı ve kapağından anlaşıldığı gibi içki fıçılarının şişelerin mantarlarının şeklinde yapmışlar kapağını. Bu da içki temalı bir parfüm ama çok zengin, çok doyurucu bir parfüm arkadaşlar. Tam bir viski kokusu arkadaşlar. Viski notasını çok iyi algılıyorsunuz ve o viskinin e, içinde tutulduğu meşe fıçılar vardır. Genelde is, içi e, islenmiş, e, ateşle islenmiş meşe fıçılarda bekletilir. O hafif o isli, rutubetli havayı alıyorsunuz. Çok hafif içkimsi bir tatlılık var. Öyle vanilya gibi şekerimsi bir tatlılık. Çok dengeli ufak bir tatlılık var. Biraz daha hafif baharatlı bir havası var parfümün. Ama çok doğal bir içki notası arkadaşlar. Viski notası var içinde. Yani tam karizmatik erkek parfümü. Özellikle kış aylarında mutlaka içinizi ısıtacak bir parfüm. Takım elbiseyle, koyu renk elbiseyle çok uygun bir parfüm. Nasomatto'nun Baraonda'sı. Performansından zaten bahsetmeye gerek yok. Nasomatto markasının parfümleri genelde performanslı ve kalıcı oluyor ama fiyatları mililitre başına pek uygun olmuyor arkadaşlar. Biraz pahalı oluyor çünkü otuz mililitre var içinde, çok fazla değil. Yani normalde bir niş parfüm alırken fiyatına baktığında bunun fiyatları yüz yüz yirmi euro civarı ama yani otuzluk şişe yani. Mililitre başına bir en azından üç ile çarpıyorsunuz yüzlük bir şeyi. O yüzden fiyatları pek uygun değil arkadaşlar. Ama yine de kalite üst seviyelerde, markanın en doğal, en kaliteli parfümlerinden biri. Bu parfüme çok benzeyen, yani ucuz bir alternatif değil ama indirimli olarak özellikle Avrupa'daki sitelerde bulunan bir parfüm. Carner Barcelona. Carner çok bildiğimiz bir marka. Bu elli mililitrelik arkadaşlar. Bu siyah şişeler özel seriden. Bu Sandor yetmiş, Sandor yetmişler, e, Sandor yetmişler diye okunuyor. Ama Türkiye'de yetmişli yılları andıran bir parfüm olarak sunmuş. O yıllara özel bir teması var. Aslında koku yüzde seksen Nasomatto Baraonda'nın aynısı. Bunda çok güzel bir tütün notası ve deri notası eklemişler. Biraz da topraksı paçuli var. Yani Baraonda'da biraz daha içki ön plandayken bunda biraz daha karanlık notalar ön planda. Çok daha karanlık hali. Performans olarak da hemen hemen Baraonda ile aynı. Ama Sandor yetmiş biraz daha karanlık bir parfüm. elli mililitrelik bunlar da. Fiyat olarak da hemen hemen Nasomatto'larla aynı ama bunu çok uygun fiyata buldum internetten. Yani bayağı bir uygun fiyata buldum. yetmiş seksen euro falandı fiyatı. Yine ellilik bir parfüme göre ucuz değil ama bunun normal fiyatı iki yüz euro falan civarı arkadaşlar. Kalite muazzam. Biraz daha karanlık bir havası var Baraonda'ya göre.
Muazzam, çok zengin bir parfüm arkadaşlar. Barovam'da seviyorsanız bu onun biraz daha zengin hali. Bunu mutlaka denemenizi öneriyorum. Şişeleri de çok güzel, çok şık yapmışlar. Ahşap kapak, altın yaldızlı. <clears throat> Uygun fiyata bulursanız mutlaka deneyin diyorum. Kaçırmayın. Sıradaki parfümümüz yine az önce bahsettiğim parfümlerin ayarında. Bu sene keşfettim. Daha henüz kullanma şansım pek olmadı. Havalar daha yeni yeni soğuyor. Histoires de Parfums'un bu iki sene önce çıkan serisinden Irreverent. Irreverent arkadaşlar bu bir patchouli amber temalı bir parfüm ama çok karanlık ama bir o kadar da kaliteli bir patchouli. Muazzam bir parfüm. Yani Chanel'in Coromandel ile yarışabilecek kalitede bir parfüm. Çok beğendim. Yani çok ciddi bir havası var. Karaman, Coromandel biraz daha topraksı, çikolatamsı, biraz daha unisex, biraz daha olgun kaçan bir parfümdü. Bu da yine hafif bir olgun parfüm olmakla birlikte o kadar olgun değil ama çok karanlık bir parfüm. Coromandel'e göre daha ciddi bir parfüm, daha olgun bir parfüm. Irreverent. Yani bunda mesela bu parfümün açılışında bunun daha detaylı videosunu yapacağım ama biraz bahsedeyim parfümden çünkü yeni bir parfüm. Daha önce hiçbir videoda bahsetmedim. Açılışında arkadaşlar yumuşak elemi, elemi reçinesiyle sert ama çok kaliteli bir lavanta ile açılıyor. O parfüme hemen arkadan orta notalardan kahve çekirdekleri eşlik ediyor arkadaşlar. Yeni kavrulmuş kahve çekirdekleri var. Parfüme biraz hafif dumanlı, karanlık bir de hava katıyor. Kahve notası çok kaliteli vermiş. Ama orta notalarda oud'dan bahsedilmiş. Oud o kadar aşırı hayvansı ya da çok belirgin bir oud değil. Daha odunsu, dumanlı bir oud. Ama asıl parfümde patchouli, amber, sandal ağacı, o kahve notası, başlarda lavanta notası çok keskin. Ama parfüm ortalara doğru daha hafif pudralı, daha yumuşak, hafif tatlı bir hale geliyor ama o ciddiyetini hiçbir zaman bırakmıyor. Çok ciddi, çok kaliteli parfüm. Bunların bilmiyorum altmış mililitre şişeleri var mı ama Histoires de Parfums şişeleri yüz yirmi mililitre. Ben bunu uygun fiyata indirimli buldum. yüzde elli indirimliydi. Yani o fiyata muazzam kaliteli bir parfüm. Yani çok kaliteli bir patchouli parfümü. Biraz karanlık olsun istiyorsanız, kaliteli bir patchouli parfüm olsun istiyorsanız daha bir takım elbise parfümü arkadaşlar. Kışlık muazzam. Yani illa takım elbise gerekmiyor. Koyu siyah bir kıyafet, ciddi bir kıyafet de olabilir. Herhangi bir koyu siyah kıyafet de olabilir. İlla takım elbise diye demiyorum bu parfümleri. Ama biraz ciddiyet isteyen bir parfüm. Tam bir gece parfümü. Histoires de Parfums Irreverent. Listemizin diğer bir parfümü arkadaşlar Xerjoff Home. Türkiye'de bu seri bilmiyorum, çok fazla görmedim ama bu Xerjoff'un biraz daha lüks serisinden. Bu eski şişeler biliyorsunuz, şimdiki şişeler yuvarlak. Xerjoff'un ilk çıkardığı parfüm arkadaşlar. Xerjoff Home. Xerjoff markasının ilk çıkardığı parfüm. Biliyorsunuz Xerjoff markası da çok orijinal parfümler olmakla birlikte çok fazla esinlenilmiş parfümler var. Hani piyasada tarihte tutmuş parfümler. Bu da meşhur bir parfümün esinlenilmiş biraz daha kaliteli hali diyebiliriz. Aslında çok fazla kaliteli fark yok. Bunun esinlendiği parfüm de çünkü niş bir marka. Ee, Knies'ten Knistein, bu bendeki Knistein Golden Edition. Bu iki bin yılında piyasaya sürüldüğünü, normal versiyonun biraz daha yoğun hali gibi, daha maskülen hali gibi. Diğeri biraz daha e, buna benziyor ama çok yakın parfümler. yüzde doksan dokuz aynı. Normal Knistein Eau de Toilette olanı buna daha çok benziyor. Bu arkadaşlar klasik bir deri parfümü. Nasıl klasik bir deri parfümü? Biliyorsunuz herkes Fahrenheit'ın benzin koktuğunu söylüyor. Fahrenheit'e benzin kokuyor diyor arkadaşlar. Bunu denediği zaman yani ne demek istediğimi anlayacaklar. Gerçekten doğal benzin gibi bir havası var arkadaşlar. Dumanlı bir petroleum leather diyorlar. Dumanlı benzini andıran, daha andırmaktan ziyade bildiğin arkadaşlar klasik bir üstü açık otomobilde biliyorsunuz onlar da daha böyle benzin kokusunu dışarı vurur. O benzin mazot kokusunu çok acayip vermiş arkadaşlar. Deri kaplama bir arabanın içinde sanki dışarıdan gelen o benzin kokusuyla birlikte tam maskülen klasik bir hava. İçinde maskülen çiçekler var. Mesela kuru karanfil gibi. Karanfil gibi biraz da pudralı iris notası var arkadaşlar. Ylang ylang diye bir çiçek var. Daha tropikal. Ama bunlar da böyle çok çiçeksi kullanmamış. Çok maskülen kullanmışlar. Parfümde en çok belirgin nota deri notası. Çok ham, çok keskin, yeni araba koltuğu gibi bir deri ama bu dışarıdan gelen, arabanın dışından gelen benzin kokusuyla karışınca çok vintage havası olan çok klasik bir koku. bin dokuz yüz yirmileri andıran, o zamanın parfüm trendini andıran bir koku ama çok kaliteli. Yani bu illa Xerjoff Homme almanıza gerek yok. Dediğim gibi Knisten'in fiyatı onun beşte biri, belki bazı internet sitelerinde o yani yedi sekiz, yani sekizde biri falan. Bunların da yine yüzlük, iki yüzlük, ellilik şişeleri var. Kalite olarak Xerjoff'tan hiçbir aşağı kalır yanı yok arkadaşlar. Aynı havayı veriyor. Aynı koku neredeyse. Bunda biraz daha meşe yosunu daha fazla kullanmış. Onda meşe yosunu çok o kadar belirgin değil. Daha çok iris ve diğer çiçeksi notalar belirgin. Bunda daha fazla meşe yosunu var. Ama bunun eau de tuvalet versiyonu yine Xerjoff Homme'la hemen hemen aynı. Daha çiçeksi. Ama biraz daha maskülen meşe yosunu, daha böyle berber dükkanı havası da almak istiyorum diyorsanız yani tam bir koyu renk takım elbise parfüm. Hatta deri ceketle de gider arkadaşlar. İkisi de kışlık parfüm. Xerjoff, az önce bahsettiğim Xerjoff da daha kışlık bir parfüm. Ama dengelenirse sonbaharda falan, ilkbaharda da belki kullanılabilir. Ama ikisi de yaş isteyen parfümler. Çok karizmatik parfümler. Tamamen maskülen. Hiç tatlılık yok. İkisini de öneriyorum. Bu tarz parfümlerde klasik deri parfümlerden hoşlanıyorsanız böyle vintage havası olan. Bir de bunlara alternatif olarak parfüm e, elimde şu an bulunmayan e, Hermes Bellamy de var arkadaşlar. Bellamy'nin normali de vetiver olanı da bu listeye girebilecek parfümler. Elimde şu an olmadığı için listeye koymadım. Yine bu Knistein Golden Edition aynı. Yine Roja Dove Enigma, e, Pure Distance M gibi arkadaşlar. O parfümler de yine bu aynı klasmanda geliyor. Onlar biraz daha rafine parfümler. Bunlar biraz daha maskülen. Onlar biraz daha ortalama parfümler. Bunlar daha yoğun, şu bahsettiğim iki parfüm. Onlar yine aynı klasmanda parfümler. Yani o Bahsettiğim dört beş parfümün hepsi birbirine aynı tarzda. Onlardan hoşlanıyorsanız herhangi birinden diğerlerinden hoşlanacağını düşünüyorum. Bu listenin diğer bir parfümü, son iki parfüme geldik. Bu yakında videosunu yaptım. Baldessarini Ultimate. Arkadaşlar bu parfüm, bu parfümün parfümeri Geza Jaune. Çok uygun fiyata satılan bir parfüm ama kokusu tamamen niş. Çok kaliteli bir parfüm. Zaten Geza Jaune, Ormond Jane, Nawab of Oud, Montobacco gibi parfümlerin temel notalarını kullanmış. Aynı kokuyu veriyor arkadaşlar. Sadece o Montobacco'daki o tütün notası ya da Nawab of Oud'daki o baharatları koymamış. Bildiğiniz Ormond Man. Zaten o diğer parfümler de Ormond Man temelini taşıyor. Bu da Ormond Man'in biraz daha sakızımsı, daha genel beğeniye uygun hali. Yani kalite olarak muazzam, performansı ortalamalarda arkadaşlar. Ortalamanın biraz üzerinde. Ama fiyatı çok uygun. Baldessarini Ultimate. Bunun ayrıntılı videosuna bakabilirsiniz. Çok kaliteli arkadaşlar. Hem yazlık hem baharlık. Yani biraz hafif baharatlı havası kışa da uygun olabilir. Biraz çam sakızı havası da var parfümde. Biraz odunsu baharatlı hava da var. Ama kalite olarak Ormond parfümlerini hatırlatan bir parfüm. Çok uygun bir alternatif. Mutlaka deneyin diyorum. Bugünkü listenin son parfümünü Xerjoff'la kapatıyoruz. Xerjoff'un Oud Star serisinden Alexandria. Şu son zamanlarda en çok konuşulan parfümlerden biri arkadaşlar. Bu parfüm size şöyle söyleyeyim. Kışlık, yani dengeli, kaliteli bir van, yani kaliteli bir vanilya lavanta parfüm arıyorsanız tam ideal parfüm. Fiyatı maalesef çok yüksek. Performansı da çok yüksek ama fiyatı da çok yüksek arkadaşlar. Yani Türkiye'deki şu şartlarda alması çok zor bir parfüm biliyorum. Yani maalesef fiyatlar uçuk ama çok kaliteli, çok lüks kokan bir parfüm. Yani normalde klasik lavanta parfümleri ya çok keskin olur arkadaşlar ya da çok fazla vanilyayla birleşince çok keskin bir hava kadar. Bunda arkadaşlar çok rafine çiçek notaları, sandal ağacı, ud notası mesela çok yumuşak bir ud verilmiş. İnci çiçeğinden gelen o yeşil bir aromatik hava var. Lavanta zaten aromatik ama vanilya falan çok dengeli kullanılmış. Tatlılığa kaçmadan, fazla tatlılığa kaçmadan çok hafif hem Avrupa havası hem de oryantal doğu esinleme esintileri olan bir parfüm. Ama çok dengeli parfüm arkadaşlar. Tam doğu ve batı harmanı gibi bir şey olmuş parfüm. İdeal lavanta parfümü. Çok karizmatik bir parfüm. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Amouage Reflection Man'e de benzeten oluyor. Jean Paul Gaultier Le Male'e de benzeten oluyor ama kalite olarak arkadaşlar muazzam bir parfüm. Reflection da kaliteli ama onda lavanta yok. Onda farklı notalar var. O da o havayı veriyor ama bu aralarında en sevdiğim parfüm arkadaşlar. Çok performanslı. Genel beğenisi de çok yüksek. Bu çok fazla yaş isteyen bir parfüm değil. Listede belki de yani Gençlerin de kullanabileceği en, en, en uygun parfüm bu. Xerjoff Alexandria iki bu videonun son parfümüydü. Serinin diğer videolarında arkadaşlar görüşmek üzere. En az bir iki üç video daha gelecek gibi gözüküyor. Elimde çok fazla parfüm var. Bu maskülen takım elbise, koyu renk elbiseyle kullanılacak parfümler listesine çok fazla parfüm var. Neyse, bu videoyu da burada bitirelim. Fazla sözü uzatmadan yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.